Binlerce insanın hayatını değiştiren Irak Savaşı da yeni bir gazetecilik terimini ortaya çıkardı. Amerikan ordusu güvenlik gerekçesiyle sadece kendi birlikleriyle gezecek gazetecilere akreditasyon verdi. Bu gazeteciler sadece ordu ile gezip ordunun girdiği yerlerde fotoğraf çekebildikleri için onlara iliştirilmiş fotoğrafçı dendi. Unembedded bu durumu reddeden ve Irak'ta güvenliklerini hiçe sayıp cephe gerisinde ne olup bittiğini anlatan dört bağımsız fotoğrafçının fotoğraflarından oluşuyor. Dört bağımsız görsel gazetecinin Amerikan askerlerine iliştirilmiş olmaksızın savaş sırasında Irak'ta çektiği özel fotoğraftan oluşan bu sergi daha önce New York, Dallas, Tokyo, Bursa, Kuşadası, Kocaeli gibi dünyanın ve ülkemizin önemli şehirlerinde sergilenmiştir. <clears throat> Sergimizin açılış konuşmasını yapmak üzere Bandırma Fotoğraf Sanatı Derneği Başkanı Rahşan Toker'i kürsüye davet ediyorum.
Embedded, anlamı iliştirilmemiş demektir. Sergide dört bağımsız savaş fotoğrafçısının Irak Savaşı'nda şahit oldukları olayların hazin öyküsünü izleyeceğiz. Bu sergiyi Türkiye'de konuk eden 6. Dernek BANFAD. BANFAD olarak uluslararası bir sergiyi konuk etmekten mutluluk duyuyoruz. Derneğimiz kültür sanat etkinliklerinin her zaman destekçisidir. Ve biz fotoğraf sanatına dair her türlü sorunuza cevap olmak için Karadeniz Pasajı'ndaki yeni dernek binamızda sizleri görmekten mutluluk duyacağız.
Uluslararası Kuş Cenneti Kültür ve Turizm Festivali'nin üzerinden ortalama bir 5-6 gün geçti. Hepinizin bildiği gibi dünyamız bir nükleer tehlikenin karşısında, Türkiye'de ulus olarak bundan en çok nasibini alan ülkeler içinde. Tüm dünya yeni teknolojileri denerken maalesef ülkemiz yeni yapılacak santrallerle insanların gelecekteki yaşamını karartmaya çalışıyor. Biz Bandırma Belediyesi olarak bu yıl festivalde buna vurgu yaptık. İstiyoruz ki tüm Türkiye'de ve dünyada nehirler, ırmaklar özgür aksın, yeni teknolojilerle insanların geleceği karartılmasın. Yine BANFAD'ın öncülüğünde önemli bir görev üstlenerek daha önceleri bize getirmeye çalıştıkları ama bugüne nasip olan Irak gerçeğini gözler önüne seren bir fotoğraf sergisiyle karşı karşıyayız. Bizler yerel yönetim olarak bu serginin bugün buraya ulaşmasını sağlayan sevgili dostlarımıza ve bu konuda onların da bağlı bulunduğu kurum Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu'na Bandırma Belediyesi adına çok teşekkür ediyorum.